Uyuşturucudan tutuklananlar A K P ve M H P'li başkanların yeğenleri çıktı. Erzincan'da polisin uyuşturucu taşıdıkları şüphesiyle takibe aldığı araçtan on yedi kilo dört yüz gram skunk ile dört kilo üç yüz on üç gram kubar esrar maddesi ele geçirildi. Araçtaki şüphelilerin A K P'li belediye başkanı ve ilçe başkanının yeğeni ile M H P'li ilçe başkanının yeğeni olduğu öğrenildi. Sözcüden Orhan Bozkurt'un haberine göre, Erzincan İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, uyuşturucu taşıdıkları şüphesiyle önceki gün akşam saatlerinde kent merkezinde iki aracı takibe aldı. Ekiplerin, öncü ve artçı oldukları değerlendirerek takibe aldıkları araçlar yaşanan kovalamacanın ardından durdurdu. on yedi kilo uyuşturucu skunk ve dört kilo esrar ele geçirildi. Narkotik köpekler ile yapılan araçlarda yapılan detaylı aramada on yedi kilo dört yüz gram skunk ile dört kilo üç yüz on üç gram kubar esrar ele geçirildi. Ekipler, araçlarda bulunan şüpheliler Serdar Demir, Mücahit Altun, Diyar Bingöl ile Afganistan uyruklu oldukları öğrenilen H M ve M A'yı gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerin ardından adli mercilere sevk edilen Serdar Demir, Mücahit Altun ve Diyar Bingöl çıkarıldıkları nöbetçi sulh ceza hakimliği tarafından tutuklanırken, Afganistan uyruklu H M ile M A ise savcılıkça serbest bırakıldı. A K P ve M H P'li başkanların yeğenleri oldukları öğrenildi. Araçlarında uyuşturucu yakalanan tutuklu şüphelilerden Diyar Bingöl'ün A K P Karlıova Belediye Başkanı Veysi Bingöl ile A K P Karlıova İlçe Başkanı İlyas Bingöl'ün yeğeni olduğu öğrenildi. Diğer şüpheli Serdar Demir'in ise Karlıova Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nda memur olarak çalıştığı, aynı zamanda da M H P Karlıova İlçe Başkanı Şevket Demir'in yeğeni olduğu anlaşıldı.